Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda arkadaşlar Gmail'e geri döneceğiz. Bildiğiniz gibi ben daha önceden bir Gmail hesabına gelen maillerde maili nasıl engelleyebileceğinizi göstermiştim. Eğer izlemediyseniz açıklamalara linkini koyarım. Yalnız arkadaşlar Gmail bildiğiniz gibi son 2 yılda, yani ben o videoyu çektikten sonra bir sürü güncelleme aldı ve yeni özellikler de kazandı. Artık arkadaşlar bir filtre koyarak diyelim ki bir kişiyi engelledik ama gelen mailler spam'a düşüyor. Biz spam'a da düşmesini istemiyoruz o mailin. O kişiden veya o kurumdan nereden geliyorsa o maillerin spam'a da düşmesini istemiyoruz ve direkt çöp kutusuna gitsin ve 30 gün içinde otomatik olarak silinsin. Peki bunu yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Şimdi bu videoda bunu nasıl yapabileceğimize birlikte bakacağız. Öncelikle arkadaşlar bakın, bir kişiyi veya bir mail göndereni engelleyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli mailler var. Bakın burada arkadaşlar Andre Mason diye birisi bana mail göndermiş gördüğünüz gibi. Şimdi bu maili açıyorum. Bakın burada 3 noktaya tıkladığımda bakın diyor ki Andre Mason adlı göndereni engelle diyor. Bunu tıkladığım zaman artık spam olarak işaretlenecek ve gördüğünüz gibi spam kutusuna düşecektir bundan sonra bu kişiden gelen mailler. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Bu kişiden gelen mail hiç spam'a da düşmesin. Direkt çöp kutusuna düşsün ve biz bu çöp kutusuna düşenleri silelim. Şimdi bunu nasıl yapabileceğimize bakalım. Şimdi arkadaşlar ben diğer mail adresime geçiyorum. Çünkü bu mail adresimden diğerine mail göndererek nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şimdi ikinci mail adresime geçtim. Öncelikle bunu yapabilmek için buradaki ayarlara geliyoruz ve tüm ayarları görüntüle diyoruz. Daha sonra burada bakın filtreler ve engellenen adresler diyor. Burada yeni filtre oluştur diyoruz. Engellemek istediğimiz ve çöp kutusuna düşmesini istediğimiz mail gönderen kişinin mail adresini yazıyoruz. Bakın ben buraya yazıyorum. Bu benim diğer hesaplarımdan bir tanesi arkadaşlar. İkinci mail adresi gmail.com. Bu tür şeylerde kullanıyorum test etmek için. Bakın bunu buraya göndereni yazdıktan sonra filtre oluştur diyoruz ve böyle bir şey geliyor karşımıza. Burada ne yapmasını istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bakın burada silinmesi için sili seçmeniz yeterli olacaktır. Silinmesini istemiyorsunuz. Sadece gelen kutusuna atla veya okundu olarak işaretleyi de seçebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bakın okundu olarak işaretle diyebilirsiniz ve sili de işaretleyebilirsiniz. Böylece çöp kutusunda hem okundu olarak gözükecek hem de sizin belirlediğiniz süreler içinde silinecektir. Ben şimdilik sadece sili işaretliyorum ve filtre oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi bakın buradan bu ikinci mail adresi gmail.com'dan gelen mailleri şu işlem yapılsın sil diyor. Bu filtreyi koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ikinci mail adresi olan mail adresime geliyorum. Buradan mail göndereceğim. Buraları boş bırakıyorum ve arkadaşlar buraya da deneme mail yazıyorum. Şimdi gönderiyorum arkadaşlar. Bakın şu an bakın bu adresten, yani az önce belirlediğim adresten kendi asıl diğer hesabıma mail gönderiyorum. Bakın bu adrese gelelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir yenileyelim. Bakın gördüğünüz gibi gelen kutusuna gelen herhangi bir şey yok. Bir mail geldi ama nereye geldi? Çöp kutusuna. Gelen kutusunda hiçbir şey yok. Çöp kutusuna geliyoruz. Mail burada. İstersek açarız. İstersek de buradan direkt zaten 30 gün sonra bu siliniyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde siz de istemediğiniz kişilerden gelen mailleri hiç gelen kutunuza veya spam kutunuza düşürmeden direkt engelleyebilir ve çöp kutunuza gönderebilirsiniz. Böylece hiç maruz kalmamış olursunuz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.